Hayatınızın aşkına evet dedirtecek tek taşlar Blue Diamond'da. Blue Diamond, her kadının hakkı.
Ne hastanelerimiz dolsun ne de sahnelerimiz boş kalsın. Çözüm basit ve kesin. Ancak sıramız gelince aşımızı yaptırarak özlediğimiz normallere dönebiliriz.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid-19'u aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.